Merhabalar sevgili Kova burcu dostlarım, hoş geldiniz. Bugün sizin için su falı bakacağım arkadaşlar. Nisan ayının niyetimi aldım. Su falı bekleyen sevgili Kova burcu dostlarım için yorumlayacağım. Ve tabii ki beni ilk defa izliyor olabilirsiniz. Siz de hoş geldiniz arkadaşlar. Yükselen burcunuz, ay burcu, burcunuz, güneş burcunuz Kova olabilir. Her durumda da sizinle uyumlanacaktır bu açılım. Dileklerinizi tutup niyetinize odaklanıp beni dinlemeye başlayabilirsiniz. Ben de şöyle hemen başlamak istiyorum sevgili Kova burcu dostlarım için. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle bir bakalım. Haberler, haberleşmeler, iletişimler, gelecek haberler özellikle sizin için önemli gibi görünüyor. İletişimler önemli gibi görünüyor. Çok önemli iş görüşmeleri, işte çok önemli kararların alınacağı görüşmeler, konuşmalar gündeminizde olabilir Nisan ayında. Bir başvuru yaptınız, örnek veriyorum, işle ilgili başvurularınız sonuçlanabilir. Tekrar bir görüşmeye çağrılabilirsiniz, bir mülakat olabilir. Buna benzer durumlar. Eğer hali hazırda çalışıyorsanız işinizle ilgili yine işte bir şeylerin yeniden konuşulması, belki istediğiniz bir takım koşulların sağlanması ile ilgili işte isteklerinizi dile getirdiğiniz konuşmaların yapılması durumu söz konusu olabilir. Bekle, beklentilerinizi dile getirmek isteyeceksiniz. Genel olarak e, çok da böyle e, arkadaşlar içinize atmadan, çok da böyle e, zamana bırakmadan beklemek de pek istemiyorsunuz. Bir şeyleri konuşmak isteyeceksiniz. İş alanlarınızda özellikle iletişimlerinizde güzel sonuçlanmalar alacaksınız. Yani neyle ilgili bir mücadeleniz varsa karşılığını güzel alıyorsunuz sevgili Kova burcum. Birazcık e, kararsızlıklarınız var ama kararsızlıkta olduğunuz konuların genellikle ben özel hayatınızla ilgili olduğunu görüyorum. Duygusal olarak zorlanıyorsunuz. Duygusal olarak bir karar vermek zorunda hissediyor olabilirsiniz kendinizi. Bir ilişki veya bir evlilik üzerine hani bir kararın alınmasıyla ilgili e, ayrılmalı mıyım, devam mı etmeliyim, bir küslük varsa barışmalı mıyım, hangisi benim için hayırlı olur, hangisi benim için güzel olur derken biraz böyle e, düşüneceksiniz. Biraz da kararsız kalacaksınız ama sonunda kararınızı verdiğinizde ise çok mutlu olacaksınız arkadaşlar. Sizin için hayırlı olanı e, seçeceksiniz. E, bunu görüyorum. Kiminiz için bir ayrılık, kiminiz için bir devamlılık söz konusu olabilir. Ama her durumda da sizin hayatınızda bir mutlulukla uyumlandı bu kararınız. Hayırlısı olsun. Şimdi Şöyle devam edelim. Sevgili Kova burcum, uzak yollardan yine gelecek misafirleriniz olabilir. Uzun yoldan veya siz gidebilirsiniz ki uzun yollar aşıyorsunuz ya da birileri geliyor sizin için. Öyle görünüyor. Bayağı da böyle mutlu olacaksınız. Bir de sevgili kovalar, biraz kendinize karşı eleştirel mi yaklaşıyorsunuz bu aralar? Hani ben hata yaptım, ben hatalı davrandım, işte ben yanlış yaptım, ben yanlış yapmasaydım böyle olmazdı gibi kendinizi eleştirdiğiniz daha çok böyle bir süreç yaşayacaksınız. Ee, aslında e, yani kendinizi eleştirmeniz gereken herhangi bir hata yapmamışsınız ama her şeyin daha iyi, daha kusursuz olmasını istiyorsunuz artık. Ee, özellikle işiniz, eviniz, evliyseniz evliliğiniz ya da ailenizle ilişkileriniz her neresi olursa olsun hepsinde böyle bir şeyleri kusursuz olsun istiyorsunuz ve bunun için de çabalıyorsunuz sevgili dostlarım. Bir kavga, bir tartışma üzerinde biraz üzgün olduğunuzu gördüm. Ya bir kavga yaşadınız ya bir tartışma yaşadınız. Bununla ilgili biraz üzgünsünüz. Ee, karşı tarafı kırdığınızı düşünüyor olabilirsiniz ki özür dileyebilirsiniz, sizden özür dilenebilir. Ee, yani bir küslüğün, bir tartışmanın ya da belki küçük bir kavganın sonunda böyle bir şeylerin toparlanacağı, bir barışmanın olacağı bir süreci yaşayacaksınız sevgili kovalar. E, mucizeler bekleyen kova burcu arkadaşlarım var. Bazılarınız için diyorum. Yani e, böyle evden çıkmak istemiyor olabilirsiniz. Evden, belki de işte odadan, bir odadan çıkmak istemiyor olabilirsiniz. Yani öyle şeyler olsun ki diyorsunuz. Artık hani ben e, bir şeyleri böyle hissedeyim, değiştiğini hissedeyim. Hani mucizeleri bekliyorum diyen kova burcu arkadaşlarım var. Arkadaşlar hani mutlu ve iyi olacağınız şeyleri görmek isteyeceksiniz ve göreceksiniz. Eğer dediğim gibi evin içerisinden çıkmak istemiyorsanız ya da bir odanın içerisinden çıkmak istemiyorsanız, böyle bir süreç yaşıyorsanız bütün bu süreçleri aslında atlatacağınızı görüyorum. Yani çıkacaksınız, kendinizi kapattığınız o alandan çıkacaksınız. Bu manevi bir şey de olabilir. Kendinizi hani manevi anlamda da kapatmış olabilirsiniz. Belki e, aşka kapattınız, belki e, kendinizi işte yeni belki arkadaşlıklara kapattınız. Yani her şeyle ilgili olabilir. Ama Nisan'da bunu birazcık daha böyle esnetmek isteyebilirsiniz. Yani bu kapalılığı birazcık sonlandırmak isteyebilirsiniz. Çünkü birazcık da yalnız hissetmeye başlamış olabilirsiniz sevgili kovalar. Bu da size iyi hissettirmiyor. Şimdi şöyle devam etmek istiyorum.
Arkadaşlar bir telefon görüşmesi var. Bu telefon görüşmesinde karşılıklı birbirinizi kırdığınız birisiyle olabilir. Yine bakın özellikle işte kırıl, kırıldığınız konularla ilgili yapacağınız konuşmaları gösteriyor. Toparlanmalar olacak. Bazı kova burcu arkadaşlarım uyuyamıyorsunuz. Bazı şeyleri çok kafaya takıyorsunuz ki Ee, şöyle söyleyeyim, hani uzun zamandır güven duyduğunuz bir insandan siz güven kırıklığı mı yaşadınız arkadaşlar ya? Neden söylüyorum bunu biliyor musunuz? Hani çok kolay kolay zaten güvenemiyorum. Yani şunu diyorsunuz bir insana. Ben zaten kolay kolay güvenemiyorum. Ben zaten kolay kolay bu güveni sağlamadım. Sen bu güveni nasıl oldu da yıktın? Bu kadar kolay bir şekilde kırdın. Şimdi ben nasıl toparlayacağım? Şimdi ben sana nasıl tekrar güveneceğim? Çünkü bu insan hiçbir şey olmamış gibi de yanınızda duruyor. Durmak istiyor. Sizi düşünceli gördüm güven kırıklığı ile ilgili. Ama e, yaşanmamış saymak isteyeceksiniz bazı güven kırıklıklarını ve aşmak isteyeceksiniz, affetmek isteyeceksiniz. Affettiğinizi görüyorum. Yani birisini affedeceksiniz arkadaşlar. E, her ne kadar hani bunu çok çabuk yapmasanız da, düşünseniz de böyle bazı uykusuz geceler olsa da hani düşünmekten artık böyle uyuyamasanız da sonunda bir affetme kararı verebilirsiniz olarak gördüm. E, hemen akabinde Nisan ayında özellikle kutlamalarınız, bakın bu çok önemli. Ne ile ilgili niyetiniz varsa, dileğiniz ne ile ilgili niyet tuttuysanız, dilek tuttuysanız onunla ilgili bir sevinç yaşayacaksınız arkadaşlar. Böyle birkaç kişi kutluyorsunuz. Göz aydınlığı veriliyor size. Hani gözün aydın oldu bak başardın gibi böyle sizin de gözlerinizin içi gülüyor sevgili dostlarım. Bir şey başarıyorsunuz. Bir dileğinizi inşallah gerçekleştiriyorsunuz. Evet, teşekkürler beni izlediğiniz için. Falımı sonlandırıyorum. Kanalıma henüz abone değilseniz abone olabilirsiniz. Videolarımı beğenip bana destek olabilirsiniz. Instagram'dan da bana ulaşabilirsiniz. Yıldız ile Falname olarak Instagram'dayım. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.